Kapısına yardıma muhtaç bir geyik geldiğinde bu Litvanyalı adamın hayvanlara olan sevgisi ona müdahale etmekten başka seçenek bırakmadı. Geyiği doğaya geri bırakmadan önce bir daha asla göremeyeceğini düşündü. Ama aylar sonra inanılmaz bir sürprizle ödüllendirildi. Erika'nın Pilukus'u bir doğa aşığıydı ve bu nedenle Litvanya kırsalına kalıcı olarak taşınmaya karar vermişti. Ormandaki kulübesine nadiren insan ziyaretçi geliyordu ancak şimdiye kadar hiçbir vahşi yaratık tarafından rahatsız edilmemişti. Bu yüzden arazisinin kapısında onu bekleyen beklenmedik bir şey bulduğunda çok şaşırdı. Yerde küçük bir ağaca yaslanmış yavru bir geyik yatıyordu. Erikus dikkatli bir şekilde ilerledi. Çünkü yavru bir geyiğin yakınlarda olmasının annesinin de yakınlarda olması gerektiği anlamına geldiğini biliyordu. Onların gücünü hafife almaması gerektiğini biliyordu. Erkeklerin görkemli boynuzları bir insana ölümcül zarar verebilir ve tehdit oluşturabilecek herhangi bir kişiye saldırmaya eğilimlidirler. Yavrulama mevsiminde insanlar ekstra önlemler almalı ve o da tam olarak bunu yapacaktı. Ancak daha yakından incelendiğinde küçük geyiğin yaralandığı açıkça görülüyordu. Çeşitli şeylerin neden olmuş olabileceği birkaç açık yaradan kan sızıyordu. Bazı dallar deriyi delmiş gibi görünüyordu ve hepsinin ötesinde kürkü sineklerle istila edilmişti. Bu yavru iki haftadan daha büyük olamazdı ve hala annesine çok bağımlıydı ama annesini hiçbir yerde bulamamıştı. Ne yazık ki bölgedeki bazı avcılar tarafından öldürülmüş olabileceğine inanmak zor değildi. Erikus, onu koruyacak annesi olmadan bu çaresiz yavru geyiğin çok geçmeden kurtların ya da tilkilerin kurbanı olacağını biliyordu. Doğa güzel olabilirdi ama bazen de düpedüz acımasızdı. Ancak öylece durup izlemeye yüreği el vermiyordu. Bu hayvana nasıl yardım edeceği konusunda hiçbir fikri olmasa da en azından denemeye kararlıydı. Fazla düşünmeden çaresiz geyiği kucağına aldı ve şöminenin önünde yumuşak ve rahat bir yer yaratmaya başlamadan önce oturma odasına taşıdı. Bu ziyaretçiyi kurtarmak için elinden geleni yapacaktı. Çünkü evrenin onu kendisine bir nedenle gönderdiğini düşünüyordu. Erikus vahşi yaşam uzmanı değildi ama küçük dişi buzağının fiziksel yaralarının yanı sıra ciddi bir travma geçirdiğini de hemen fark etti. Yaşadığı çilenin onu bitkin ve aç bıraktığını görebiliyordu. Ama onu neyle besleyecekti ve iyileşmesine nasıl yardımcı olabilirdi? Umutsuzca sağlam bir tavsiyeye ve rehberliğe ihtiyacı vardı. O akşam Erikus bir geyik yavrusuna nasıl yardım edebileceği konusunda tavsiye almak için arkadaşlarını tek tek aradığında bir yargı duvarı, direnç ve tamamen inançsızlıkla karşılaştı. Konuştuğu herkes ona geyiği doğaya geri bırakmasını söyledi. Eğer hayatta kalırsa birlikte sevineceklerdi. Ancak ölürse bu muhtemelen en iyisi olacaktı. Ne de olsa yaralı ve öksüz bir geyiğin ormanda nasıl bir hayatı olabilirdi ki? Arkadaşları tarafından tamamen terk edildikten sonra bu Litvanyalı adamın elinde hala son bir numara vardı. Hayvan hizmetlerini aradı ve bu hasta hayvana nasıl yardım edebileceğini öğrenmek istedi.
Geçen her dakika buzağının daha da kötüleşmesine neden oluyordu. Zamanın tükenmekte olduğunu ve acil müdahale gerektiğini biliyordu. Durumun aciliyetine rağmen hayvan hizmetlerinin o gün hemen müdahale edebilecek kimsesi yoktu. Kuruluş, ihtiyaç sahibi çok sayıda hayvan nedeniyle bunalmıştı. Bu nedenle Ericus'un içgüdülerini takip etmesi ve yaralı hayvanla kendisinin ilgilenmesi gerekecekti. Eğer geyik ertesi güne kadar hayatta kalabilirse birileri yardım etmek için uğrayacaktı. Sonraki on iki saat bir ölüm kalım savaşına dönüştü. Ericus'un buzağı neyle besleyeceği hakkında hiçbir fikri yoktu. Bu yüzden açlıktan ölmek üzere olan hayvanı biraz süt ve yaprakla ikna etmeye çalıştı. Planı işe yaradı ve buzağı hevesle yemeye başladı. Bu ona buzağının geceyi atlatabileceğine dair bir umut verdi. Derme çatma bir barınakla hastasını oturma odasının ortasında bıraktı ve hak ettiği birkaç saatlik uyku için üst kata çıktı. Umarım buzağı ertesi sabah erkenden hayvan hizmetlerinin uzmanlarına teslim edebilirdi. Ertesi gün yardım nihayet geldiğinde Ericus rahat bir nefes aldı ama inanılmaz bir haberle karşılaştı. Hayvan bakıcısı ona merkezin geyiğe bakamayacağını söyledi ve Ericus'a çaresiz yavruyu bölgedeki avcılara teslim etmesini önerdi. En azından onun sonu hızlı olacaktı. Ericus büyük bir inançsızlıkla bu teklifi kesin bir dille reddetti ve bunun olmasına asla izin vermeyeceğine yemin etti. Bu buzağı artık onun kişisel sorumluluğundaydı. Katı koruma yasaları nedeniyle vahşi hayvanları tutmanın ve onları evcil hayvanlar gibi yetiştirmenin yasa dışı olduğunu biliyordu. Yine de bu ikilemi çözmek için zavallı geyiğin ölümünü içermeyen bir plan olmalıydı. Bu sorunlu buzağı tek bir gecede Ericus'un kalbinde bir yer edinmişti. Çalacak, yalvaracak ya da ödünç alacaktı ama bir şekilde geyiğin velayetini alması gerekiyordu. Önündeki mücadele hiç de kolay değildi. Hayvan hizmetleri zaten genç geyiği tehlikeli olarak görüyor ve vahşi bir hayvan beslemenin yasa dışı olduğu konusunda ısrar ediyordu. Ancak Ericus ayak diredi ve yerinden kımıldatılmayı reddetti. Sonunda memurlar geyiği beslemesi için ona izin verdi. Bitmek bilmeyen duruşu o gün ona hiç dost kazandırmadı ama en azından buzağıya dünyada biraz zaman kazandırdı. İster insan ister hayvan olsun, bir çocuğu evlat edinirken bir sonraki mantıklı adım ona bir isim vermektir. Bunun bir kız bebek olduğunu gören Ericus, Emma isminde karar kıldı. Ona bakmanın sorumluluğu ve yükü bu adamın üzerine çok daha sonra çökecekti ama o anda sadece olumlu yönlerine odaklanmıştı. Ericus'ta alışılmadık babalık içgüdüleri su yüzüne çıkarken Emma yeni bakıcısına ve babasına güvenmeyi kolay buldu. İkilinin birlikte geçirdiği zaman neredeyse kopmaz bir bağa dönüşecek olan ilişkinin gelişmesini hızlandırdı. Ericus'un geyik yavrusu için yaptığı fedakarlıkların türü neredeyse düşünülemezdi. Onun güven duygusunu geliştirmesine yardımcı olmak için birçok geceyi onunla açık havada geçirdi ve onun güvenliğini ve duygusal refahını sağlamak için yatağının rahatlığından vazgeçti. Tüm bu süre boyunca Emma'nın vahşi doğaya ait olduğunun ve bir gün belki de beklediğinden daha erken ormana yeniden entegre edilmesi gerekeceğinin acı bir şekilde farkındaydı. Takip eden aylar Emma'nın ormana alışması için kademeli bir süreç oldu.
Başlangıçta doğaya sadece babası yanındayken çıkabiliyordu. Ancak zaman geçtikçe kendisi için tasarlanan evin burası olduğunu fark etti. Hatta otantik orman yemekleri yemeye başladı. Emma'nın tek başına ormana girecek kadar cesur olduğu gün Ericus için buruk bir gündü. Emma'nın büyümesinden gurur duymakla onun gidişine üzülmek arasında gidip geliyordu. Emma'nın yeni yaşam alanında geçirdiği süre her geçen gün daha da uzadı. Ancak her zaman itaatkar bir çocuk gibi gün batımında evde olurdu. Ta ki bir akşam geri dönmeyene kadar. Ericus onun için endişelenerek birkaç uykusuz gece geçirdi ama artık onu bırakmanın ve elinden geleni yaptığına inanmanın zamanının geldiğini biliyordu. Onu bir daha asla göremeyeceğini düşündü ve doğal ortamında uzun, mutlu bir yaşam diledi. Ama inanılmaz bir sürprizle karşılaşmak üzereydi. Bir gün Ericus penceresinden dışarı bakarken kapısında bir ziyaretçi olduğunu fark etti. Emma merhaba demek için gelmişti. Bu ilişkilerinde yeni bir dönemin başlangıcı olacak ve ikisi birlikte gölette yüzerek ve oynayarak saatler geçireceklerdi. Emma gündüzleri yine Ericus'un yoldaşıydı. Geceleri ise orman evine dönüyordu. Neyse ki Ericus yerel avcıları Emma'ya asla zarar vermemeleri konusunda ikna edebildi. Son şaşırtıcı sürpriz ise bir sabah Ericus üvey kızının eve doğru yürüyüşünü izlerken ortaya çıktı. Emma artık tamamen yetişkin bir geyik olmuştu ve son birkaç haftadır normalden daha tombul görünüyordu. Emma onun yanına döndüğünde Ericus'un şüpheleri doğrulanmıştı. Büyük baba olmak üzereydi. Emma doğayla tamamen bütünleşmişti ve kendisi de bir anne olacaktı ve vahşi bir geyik olarak hayatını benimsemiş olmasına rağmen yıllar önce hayatını kurtaran adamla olan bu eşsiz dostluğunu her zaman sürdürecekti.